Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Eylem Ertuğrul, İl Özel İdaresi'ne ait ekskavatör bir şahsın özel işini kullanıyor. Kim bu şahıs? AK Parti Alaplı 3. Sıra İl Genel Meclisi üyesi adayı. Neden İl Özel İdaresi halka vermesi gereken hizmeti tasarruf tedbirleri bahanesiyle aksattırırken? Neden İl Özel İdaresi halka vermesi gereken hizmeti tasarruf tedbirleri bahanesiyle aksatırken yandaşa peşkeş çekmeye gelince bahanesiz mi kalıyor dedi. Ertuğrul, Alaplı ilçemizde pek çok köyde yol ve altyapı sorunu var. Sahaya çıkıyoruz, görüyoruz, vatandaşla konuşuyoruz. Yol gitmeyen, suyu olmayan köylerimiz var. İl Özel İdaresi bunları görmüyor, bilmiyor, olacak ki envanterinde bulunan Hitachi marka paletli ekskavatatörü 2 gündür AK Parti Alaplı 3. Sıra İl Genel Meclisi üyesi adayı İsmail Ünlü'nün arasına vakfetmiş. Orada çalıştırmasına izin veriliyor. Üstelik Alaplı ilçemiz Sabırlı köyüne bağlı Sucallı mevkiindeki bu arsanın sahibinin ve arsa sahibinin abisinin de kendilerine ait iş makineleri var. Buna rağmen İl Özel İdaresi'nden bedavaya makine alıp kendi arazilerinde özel işlerine çalıştırıyorlar. Şahsın ve yandaşın değil halkın hizmetinde olması gereken iş makinesi pek çok köyümüzde hizmet eksiği olmasına rağmen nasıl oluyor da bu şekilde çalıştırılıyor? Çok yakın zamanda İl Özel İdaresi'ne işçi alımı yapıldı. Başvuran 1361 kişiden 30 kişi alındı. Alınan isimlere baktık. AK Parti kanadına aşırı yakın isimler, haliyle vatandaş isyanda, yandaşların göz göre göre nasıl kayırıldığına, Zonguldak'taki gençlerimizin hakkının nasıl yendiğine şahit olduk. Adında adalet olan ama uygulamasında adaletin ası uygulamayı bugüne kadar hiç göstermeyen bir anlayış bu. İş alımlarda özellikle torpil ve kayırmacılığın liyakete uymamanın en üst düzeyini gördüğümüz bir alımın gerçekleştirdiğini Zonguldak'ta da yaşadık ve yaşamaya da bu gidişle bu anlayışla devam edeceğimizi anlıyoruz. Şimdi üzerine böyle bir olay ortaya çıkıyor. Bu olayla birlikte Zonguldak İl Özel İdaresi'nin nasıl adaletsiz yönetildiğini ve amacın halka değil yandaşlara hizmet ve rant sağlamak olduğunu açıkça gördük. Bu adaletsiz ve liyaketsiz uygulamaların biteceği günler yakındır. Bu konunun yakından takipçisi olacağız dedi.